Türkiye genelinde konut satışları bir yılın sonunda düşüş göstermeye başladı. Ocak-Temmuz dönemini kapsayan yedi aylık süreçte Türkiye genelinde sekiz yüz yirmi bin üç yüz konut satıldı. iki bin yirmi birin aynı dönemine göre konut satışları yüzde yirmi dört nokta iki oranında artış gösterdi. Konut satışlarında İstanbul on dört bin üç yüz elli ile en yüksek paya sahip oldu. İkinci sırada yedi bin dört yüz on yedi konut satışıyla Ankara ve üçüncü sırada dört bin sekiz yüz altmış sekiz konut ile İzmir yer aldı. Konut satışının en az olduğu iller sırasıyla otuz bir konut ile Hakkari ve Ardahan, kırk dokuz konut ile Şırnak oldu. Yabancılara konut satışı Temmuz ayında azaldı. Yabancılara yapılan konut satışları Temmuz ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde on iki nokta dört azalarak üç bin dokuz yüz otuz dokuz oldu. Temmuz ayında toplam konut satışları içinde yabancılara yapılan konut satışının payı yüzde dört nokta iki oldu. Yabancılara yapılan konut satışlarında ilk sırayı bin dört yüz yirmi bir konut satışıyla Antalya aldı. Antalya'yı sırasıyla bin yüz elli dört konut satışıyla İstanbul ve iki yüz seksen dokuz konut satışı ile Mersin izledi. Mayıs ayı verilerine göre konut fiyatları yurt genelinde yüzde yüz kırk beş buçuk oranında rekor bir artış gösterdi. Yeni konut fiyatları yüzde yüz elli bir nokta dört, eski konut fiyatları ise yüzde yüz kırk dört nokta yedi oranında artarken metrekare fiyatları da on bir bin dokuz yüz kırk beş Türk lirasına çıktı. Şimdi soru şu: ülkemizde yaşanan yüksek enflasyondan korunmak için iki bin yirmi iki yılı içerisinde zirve fiyatlardan konut alanları neler bekliyor? Bir yandan inşaat maliyetleri hızla artarken bir yandan da tüm dünyadan ekonomik durgunluğun ayak sesleri geliyor. Konut alanlar uzun vadede kazandı mı kaybetti mi?